Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Ee, dünden beri takip ediyoruz. Bitcoin çok sert düştü. Aslında arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, düşen trendi kırdı. Herkes burada tabii yukarı doğru hareket başladı falan mesajları gelmeye başladı. Yani öyle sandı. Evet başlıyoruz işte, rally geliyor falan. Yani as- aslında şöyle söyleyeyim. Ben yine tedbirliydim. Çünkü neden tedbirliydim? Burada e, ikili tepe formasyonu oluştu arkadaşlar. Yani ben aslında bu formasyonu yayınladığımda e, şuralardaydı. Şu, şu denli bir düşüş geldi. Sonra yukarı dön-, yönlü bir hareket başladı. Ya dedim acaba ikili tepe formasyonunda yani bu denli bir hareket yanlış. Ben aslında şöyle bekliyordum. Yani dedim beni yanıltabilir mi acaba diye takip ediyorum. Yani normalde ortalama şu denli bir hareket beklerdim ben. Şöyle söyleyeyim. Yani en azından dedim bir kırk bine iner diye buradan diye tahmin ettim. Yani kırk bine inmedi arkadaşlar. Buradan nereden baksanız şuraya kadar kırk bir, kırk bir bine indi. kırk bir bin beş yüz daha doğrusu. Ondan sonra yukarı doğru harekete başladı. Yani retest bekledim aslında ondan sonra arkadaşlar. Hatta paylaştım. Paylaşımda da şöyle söyledim. Bakın burada işaret koydum. Yani burası bir des-, e, de, direnç bölgesiydi. Tabi direnç kırıldıktan sonra, e, düşen trendi de kırmışız. Dedim retest yaparsak dedim burası dedim desteğe dönüşeceği için destekte dedim eğer tutunursa yukarı yönlü hareket başlar dedim. Yani ben açıkçası burada retesti bekledim. Ama bir baktım arkadaşlar olay tam tersine döndü. Aşağı doğru direkt böyle şaldır şaldır inmeye başladı. Ya dedim magmaya doğru gidiyor bu herhalde yani. Yerin dibine kadar gidecek. Bu, bir de ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bilgisayarın başındaydım. Hem film izliyordum hem bilgisayar yanımda açıktı. Yani dedim ne oluyor yani? Burada benim short açacak pozisyonum dahi olmadı yani. Kaçırdım. O denli hızlı hızlı indi. Neyse arkadaşlar ben açıkçası bu short pozisyonu kaçırdım. Yani o kadar <laughs> indikatör anlatan bir insan olarak bu short pozisyonu kaçırdım. Aşağı doğru inmişken de daha da fazla pozisyona yarı yolda girmek istemedim. Ya olur buradan döner falan. Ee, bekledik açıkçası ama bana gelen maillerde, mesajlarda hocam işte senin indikatörler sayesinde işte short pozisyona girdik ve Allah razı olsun çok güzel yakaladık falan mesajlar geldi. Ee, ben tabii indikatörleri kullanıyorum yedi yirmi dört. Şimdi onlara tekrar bakalım. Gerçekten bizim indikatörlerimiz arkadaşlar bu düşüşü yakalamış mı? Hemen bakalım ne kadarlık bir düşüş olmuş.
yüzde on ikilik bir düşüş olmuş arkadaşlar. Bir saatlik periyotta bakıyoruz. Hadi bakalım indikatörlerimizi inceleyelim. İlk önce arkadaşlar O T T band. Yani Optimized Trend Trackers Band arkadaşlar. Buna tıkladık. İlk önce o bir geldi. Yani zaten bakın tam nereden dönmüş ya. kırk üç bin dört yüz seviyesinden dönmüş arkadaşlar. Tam nokta atış atmış dirence. Şimdi ikinci indikatörümüz Heikin Ashi R S I osilatör arkadaşlar. Hemen bakın Heikin Ashi R S I osilatör tam şurası. Buna tıklıyoruz. Zaten bu bizim olmazsa olmaz bir indikatörümüz. Gördüğünüz gibi tam tepeye denk gelmiş. Hatta kırmızıyı da aşmış geçmiş. Ben ne dedim sizlere bir önceki videolarda? Hatta yayınlar bölümünde şuraya bırakacağım Heikin Ashi R S I osilatörle ilgili. Kırmızıyı eğer geçerse zaten kesin bir düşüş sinyali. Bakın, e, R S I indikatörün çizgisiyle yukarı doğru kırmızıyı geçiyor. Mumlar da zaten Heikin Ashi de kırmızının içine giriyor. Yani bir düşüş sinyali zaten gelmiş, bağırıyor. Düşüyoruz düşüyoruz diye bağırıyor yani. Şimdi asıl ikinci indik-, e, üçüncü indikatörümüz arkadaşlar Magic. <clears throat> Magical Momentum arkadaşlar. Me-, Magical Momentum'da hemen bir renk değişimi yapacağım. Çünkü ben bu rengi gözüm almıyor açıkçası. Şöyle biraz kalınlaştırıyorum. Sinyali daha net görme, görebilmek için. Evet. Şimdi hemen şöyle yapayım. Hatta büyüteyim. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten indikatörü takip eden arkadaşlara tebrik ederim. Çok güzel yerden short pozisyonu yakalamışlar. Birincisi O T T band mevcut direnç seviyesi tam burası nokta atışı yapmış. Buradan satış yemiş. Şimdi pozisyona nerede gireceğiz? Tabii ki burada mesela O T T band direncine takılmış. İlk mumda geçememiş. İkinci mumda geçememiş. Üçüncü mum zaten aşağı salmış. Arkadaşlar üçüncü mum zaten aslında sinyali bize vermiş. Bakın üçüncü mumda şöyle baktığınız zaman aşağı doğru Heikin Ashi R S I osilatörde aşağı doğru bir hareket başlıyor. Daha sonra Magical Momentum'da zaten aşağı doğru bir kesim gelmiş. Gördüğünüz gibi aşağı doğru bir kesim gelmiş. Yani aslında aşağı doğru bir, e, sallantıya gittiğimizin burada işareti. E tabi şimdi dönebilir mi? Tabii ki dönebilir. Neden dönmesin? Yani ben ne dedim size? Retest bekliyorum dedim. Bu, e, mevcut direnci kırdık. Evet kırdık. Ne yaptık? Bir boşa çıktık burada. Yani buradaki, e, satıcıları bir likide ettik. Bir boşa çıktık. E, bu boştan sonra bir retest, bir mal boşaltma operasyonu arkadaşlar. Burada biraz kar alımları. Daha sonra tekrar mal boşaltan, boşaltanlar tekrar buradan yukarı yönlü bir hareket başlar diye tahmin ettim. Hatta işaretimi de koydum. Dedim ki burası dirençli destek olarak çalışacak mı çalışmayacak mı bir takip edelim.
Ama ne çalışması? Bildiğin kapı açtı yani. Şakır şakır aşağı doğru ilerledik. Bakın zaten burada e, satı, satı verdi. Yani burada short pozisyonu açanlar gerçekten çok güzel para kazandı arkadaşlar. Yani gerçekten tebrik ederim. Öyle söyleyeyim. Yani arkadaşlar yirmi x, on x açan, zaten on x açan e, yüzde yüz yirmi kar yaptı. E, yirmi x açan ise yüzde iki yüz kırk kar yaptı yani arkadaşlar. Gerçekten bravo. Şimdi e, biz e, treni kaçırdık. Short treni. Evet, ben de kaçırdım açıkçası. Yani burada retest beklerken ve bu düşüşü yakalayamadım. Şurada girmedim. Çünkü retestten sonra döner diye tahmin ettim ama çok hızlı düştü. Yani benim de yapabileceğim bir şey yok. Şimdi ne yapabiliriz? Tabii ki long pozisyonu yakalamaya çalışacağız. O da nasıl olacak arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Heikin Ashi R S I osilatörde yeşil bölgede geziniyoruz. Yukarı doğru bir hareket gelecek. Bu aşikar, bu kesin. Şimdi e, Magical Momentum'da arkadaşlar yukarı doğru bir kesim geldi gelecek gibi. Bakın şöyle biraz yakınlaştırayım. Bakın aşağı doğru kesim yapmış. Daha sonra yukarı doğru sanki böyle kafayı kaldıracak gibi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar dolayısıyla Magical Momentum'un onayını bekliyoruz. Bu bir. İkincisi şöyle söyleyeyim. E, O T T band ise mevcut akümüle seviyesine girdi. Gördüğünüz gibi çizgiler dümdüz gidiyor. Yani Fibonacci seviyesinin çizgileri de bunlar. Bakın dümdüz gidiyor ve O T T'nin en dip seviyesindeyiz şu an. Yani nereden baksanız ortalama söylüyorum. E, kırmış olduğu e, desteğin, desteğin dolayısıyla bir dirence dönüşmesi, zaten burası bir dirençti. Tekrar burayı test etmesi muhtemel. Yani ben tekrar kırk iki bin dolar seviyelerine gelmesi açıkçası bekliyorum. Ama şimdi buradan yukarı doğru bir long pozisyonu açılabilir mi? Tabii ki açılabilir. Ee, ben e, long pozisyonumu açtım. Ama şöyle söyleyeyim, ben long pozisyonumu e, Bitcoin'de değil O M G'de açtım. O M G paritesini şu an çok güzel gördüm. Ve O M G'de açtım. İsteyen Bitcoin'de açabilir, isteyen O M G'de açabilir arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Asıl gelelim konuya şimdi. Bunları evet şöyle yapalım. Ee, haftalığa geçelim. Arkadaşlar in, O T T bantımızı bir kapatalım. Büyütelim. Evet. Şimdi geldik haftalık periyotta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi O B O formasyonu, yani ben buradayım diyor. Maalesef ben buradayım diyor. Gelebilecek, gelebilecek otuz bin dolar seviyesi var. Eğer bu otuz bin doları test ederse zaten test etmek istiyorlar. Onu söyleyeyim. Yani burada balinalar otuz bin doları test etmek istiyorlar. Yani bunun için bildiğiniz bir çaba içindeler. Şimdi Biz bir saatlik içinde al sat yaparak para kazanıyoruz ama e, balina abilerimiz nereden baksanız altmış altı bin dolardan beri shorttalar. Şimdi otuz bin doları test edecekler. otuz bin dolardan sonra tekrar alımlar başlanıp yukarı doğru hareket bekliyorum. Yani şu an e, aslında bir ayı tuzağı gibi, pardon özür dilerim, bir ayı sezonu gibi bir senaryolar var ama ben ayı sezonu olduğunu düşünmüyorum. Çok ciddi bir düzeltme içindeler. otuz bin doları mevcut buradaki arkadaşlar, buradaki e, desteği tekrar test edip tekrar yukarı çıkacaklar. Bir de şu da bir gerçek arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Yani nereden baksanız iki üç yıldır bu işin içindeyim. Yani e, şöyle söyleyeyim. Hiçbir zaman e, çok az ihtimal, bakın çok ufak bir ihtimal, buna siz de hak vereceksiniz. E, bir kere test edilen bir destek ikinci testte de kırılmaz. Yani ikinci testte çok nadir kırılır. Üçüncü, dördüncü, beşinci testlerde kırılır. Yani bir kere test edilmiş, çalışmış. İkincisi de muhtemelen yüzde doksan çalışacak. Hatta üçüncüsü bile çalışabilir. Yani birçok e, şeylerde ana destek ve direnç e, bölümlerinde bunlar hepsi geçiyor arkadaşlar. Yani, yani en ufak mesela dört saatliğe bile girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi birinci, ikinci, üçüncü destek seviyeleri bakın hep çalışıyor. Yani mesela bu şekilde gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş hep çalışıyor. Yani destekler haftalık periyotta da çalışması muhtemel olarak görüyorum ben. Ee, haftalık olarak çalışabilir arkadaşlar. Grafik gitti. Heh, burada. Haftalık olarak çalışabileceğini düşünüyorum. Yani en azından bir otuz bin doları bunlar yoklayacak. Ben öyle düşünüyorum. otuz bin dolardan sonra tekrar yukarı doğru bir hareket. Tabii ki A T'yi geçeceğiz arkadaşlar. Nedir bu? altmış sekiz bini bir geçip seksen bin yapacağız. O zaman bu sefer de tekrar bir aşağı yönlü hareket. Tabii bu bayağı bir, bir senemizi alacak gibi gözüküyor. Peki bizim çok popüler indikatörlerimiz burada ne diyor? Çok popüler indikatörlerimiz arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Bakın buradaki destek seviyesinde gördüğünüz gibi Heikin Ashi R S I haftalık periyottayız. Aşağı bölgeye inmiş ve yukarı hareket yapmış gördüğünüz gibi. Ve zaten buradaki haftalık periyotta arkadaşlar altmış sekiz bin bölgesinde Heikin Ashi R S I osilatör zaten artık zirveleri yaşamış. Yani düşmesi muhtemelmiş. Zaten düşmüş. Şimdi bakın burada da mesela Heikin Ashi'yi kapatıyorum. Arkadaşlar burada da Magical Momentum'da ise gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir kırılım geliyor. Ondan sonra tekrar biraz düzeltme, tekrar yukarı yönlü, tekrar aşağı. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Gelmesi gereken seviyeye geldi gibi hissediyorum ben. Yani öyle düşünüyorum. Yani bir önceki seviyesinde de mesela bakın buraya kadar gelmiş. Buradan artık yukarı yönlü bir hareket ben bekliyorum. Yani Magical Momentum'da yukarı yönlü bir kırılım her an gelebilir. Ama otuz bin, otuz bin doları test ettikten sonra yukarı yönlü bir kırılım geldikten sonra arkadaşlar onu da söyleyeyim.
Eğer burayı sıfır bölgesini kırıp yukarı yönlü yeşil bölgeye geçersek işte o zaman rallimiz başlıyor diyebiliriz. O zaman long pozisyonlarımızı açabiliriz. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hızlı bir video oldu bu. Yani en azından bizim indikatörlerimizin kullanmış olduğumuz indikatörlerimizin ne kadar verimli olduğunu bir kez daha test ettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.